Bu ne arkadaşlar, bilen var mı? Bak kar yağmış denizin ortasında, ada gibi. Bunun ne olduğunu bilen var mı? Hiç loot falan da yok içinde. Neyse, burada da ilk killimizi aldık. Çok ilginç bir yapı ya. Ömer, biliyor musun bu ne?
Bilmiyorum. Ben de ilk defa gidiyorum.
Neyse, öğreniriz, belki yardımcı olurlar.
Bir dahaki sezon.
Hadi oyuna devam edelim.